Bakayım nasıl duracağız? Burada da duralım. Durarsan burada. Burada durarsan güzeldir biraz. Kamera güzel çeker. Deneme bir iki üç. <laughs> Tek çekince böyle oluyor. Çok iyidir, çok iyi. Jettir baba. Şimdi dur, giriş yapacağız. <clears throat> Bezi çıkarayım şunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfakta Delisi mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin en eğlenceli, en öğretici, en güzel,
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava.
en çılgın mutfak delisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız sizlerle? Bu hafta yani bu videoların biraz Hatay usulü olacak. Biraz kafama göre böyle tatlılar yapacağım. Şimdi isterseniz lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Hatay usulü kısır yapalım. Hadi gelin yapalım. Evet antrikolar. Şimdi Allah önüm şey olmuş. Hemen kadrajımızı değiştirdik. Şimdi ilk önce ben esmer şeker kullanacağım. Siz istiyorsanız benim durdu bardak. <laughs> Bardak ararken benim durdu. Ufak bizim benim durdu. Ha böyle böyle hop hop hop. Islak mı ya bu? Islak ama yapışacak şimdi, ne yapacağız? Ben bir su bardağı kadar şöyle şey koyacağım. Bulgur koyacağım bakayım. Hatta biraz daha az bile koyabilirim. Şey koy ya aman. Ben esmer kullanıyorum. Siz istiyorsanız beyaz da kullanabilirsiniz. Esmer de, esmer de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ıslayacağım. Ama bu çok küçük ya. Büyük kap yok mu bizde? Ne var mesela? Aa burada varmış. Aa. Aa, aa tencerede ıslayayım lan. Oğlum daha yane fikirler çıkıyor ya. Of çok zeki.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Şunu şöyle alıyorum. Sıcak suyu sıcak suyu alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bakayım sen. Su kaynamış. Yeter. Yeter. Adam olana çok bir de. Şöyle. Üstüne azıcık geçecek kadar su ekliyorum. Su doldurayım. Burada hızlandırma. Kendinden efektli. Görüyorsun. Yılan. Arkadaşlar inşallah bundan sonra en azından haftada bir video görüyor musunuz bilmiyorum da beni. En azından haftada bir video çekeceğim. Yani paylaşacağım diyeyim. Ee, iki video da paylaşabilirim. Biraz ara vermiştim. Bazı fikirler vardı kafamda. Artık onları uygulayacağız. Başka şeyler de var.
Tabii efendim.
Emanete devam edeyim baba. Baba bunun kapağı nerede? Bunun kapağı yok.
Baba, akü yok.
Bu ne lan kardeş? Çuks. Bu kenarda kendi kendine suyunu çekerken buradan siz gerçi görmüyorsunuz yukarıyı. Ben yine de orada efekt yapıyorum ama.
Tabii efendim.
Yazık oldu efektleri. Şunu aşağı alalım. Sen burada bekle kardeşim. Oo. Bıçak. Çık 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 çık. Şimdi şöyle üç dört tane taze soğan. Arkadaşların götünü keselim. Bunu dayım Özgür hediye etmişti. Buradan ona da selam olsun. Yine teşekkür ederiz ona. Şöyle nanelerimi aldım arkadaşlar. Nanelerimi doğrayacağım. Nanemi de doğradığıma göre. Benim burada bir havlum vardı. Şuna sileyim. Domates alayım dolaptan. Oğlum domates yok mu lan bizde? Ana!
Ana! Ana! Ana! Ana! Ana! Ana!
Ana! Şuradan domates alayım. Bu da şöyle kenarda kalsın arkadaşlar. Elime su tutayım. Evet, suyumuz da kesik bu arada. <laughs> Çok komik abi ya. Hijyen önemli. Şimdi eldiven takacağım.
Tabii efendim.
Eldiven nerede lan? Burada mısın lan eldiven? Oğlum eldivenimiz nerede lan bizim? Annem nereye koydu lan eldiveni? Oğlum eldiven nerede? Kız eldiven. Abi ne? Burada mı? Burada değil. Burada mı? Aha burada vallahi.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar, ev o kadar büyük ki. <laughs> Ev o kadar büyük ki şey yaptım, içinde kayboldum ya birden. Eldivenlerimi takıyorum, hijyen. Ev mi diyeyim, dükkan mı diyeyim, mutfak mı diyeyim. <laughs> Ne diyeyim bilemedim. Şimdi. Evet ampiklar. Burası gözüküyor değil mi? Ben gözüküyorum inşallah. Kimse çekmeyince göremiyorum işte ne olduğunu. Tezgah biraz fazla büyük. Eşyalar biraz şey yapıyor. <laughs> Bu halis mulis enteke biber salçası arkadaşlar. Anam anamgil yapıyor. Tamam mı? Bu da normal düz bir domates salçası işte. Tat versin, aroma versin diye atıyorum. Biraz da daha biber salçası. Biber salçasının tadı biraz ağır olduğu için o kadar az attım arkadaşlar. Şimdi bu biraz dapa oldu bu arada. Nine Davut, Nine Davut.
Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
İstediğim gibi olmadı. Biraz dapa oldu. Abi esmer istemiyordum ben ya. Üf, annem evde esmer var dedi. Esmer kullandım. Yoksa ben beyaz istiyordum abi. Bu da çok renk almıyor ki hemen. Davut biraz daha salça atacağım. Diğer elimle atayım bari. Şey olmasın. Oh. O Twitter'da gördüğünüz beyaz kısırlara benzemez bu arkadaşlar. Bu halis mulis enteke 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 enteke. O Antakyalılar anlayacak, anlar sadece bunu. O sırada beni izleyen on beş Antakyalı. Oğlum çiğ köfte oldu lan bu. Şaka şaka gül diye. Oğlum harbi çok esmer çok şey çekiyormuş ya. Söyle benle. Söylesene benle oğlum. Su çekiyormuş. Fazladan su çekti ya. Dur şunu çöpe atayım. Doktor bey, doktor bey. Oğlum çiğ köfteye mi dönsek lan? Etsiz çiğ köfte. He? Ne dersiniz? Yeşilliği atınca şimdi o kendine gelir. Bak şimdi. Oo. Ben herkese atacağım şimdi içine. Tamam mı? Ben tuz atayım biraz. Tuz. Tuz şey diyor, dökülmüyor. Şakacıklar, komiklikler falan. Oğlum harbi bu şey gibi oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tane tane olmadı. Çünkü bulgurun cinsi sıkıntı. Niye böyle bir bulgur? Buna biraz daha yeşillik istiyor bu arada. Şimdi domatesi ekleyeceğim üstüne. Kardeşim gel bakalım. Of. Yenir mi? Ben yerim. Anasını bile bellerim yani. Şimdi bak belleyeceğim biraz sonra. Biraz daha ekşisi atacağım. Ama biraz daha yeşillik istiyor bu. Ben biraz daha soğan doğrayacağım şimdi içine. Biraz daha katacağım. Biraz daha yeşillendireyim. Biraz nar ekşisi.
Çiğ köfteli kısır. <laughs> Oğlum yeni icat lan. Çiğ köfte gibi kısır işte. İyi değil mi sizce? Bence çok iyi. Dur tadına bakacağım.
Eliminen dayı, eliminen.
Hmm. Biraz daha yeşillik istiyor. Biraz daha nar ekşisi istiyor. Yeşilliği çok az ama. Ben buna biraz yeşillik katayım. Ondan sonra servis yapayım. Tadım aşamasında. Servis yaptıktan sonra tadım aşamasında görüşürüz. Oğlum bu ne lan? Oo güzel oldu ha. Evet arkadaşlar. Şimdi tadım aşamasına geçelim. Kamerayı oraya alacağım. Bye. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi tadım aşamasına geçelim. Biraz daha oldu arkadaşlar. Hmm. Çok güzel olmuş lan. Lapa olmasının sebebi suyu ölçmedim. Bir de esmer bulgur kullandım. Siz beyaz bu beyaz ince bulgur kullanırsanız daha iyi olur. Lezzet açısından da. Ama ben yine beğendim. Güzel, kötü değil. Ne şöyle yiyeyim. Ne marul da yiyeyim. Hmm. Bayağı lezzetli. Böyle deli gibi tariflerin ve eğlenceli videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki deli, deli gibi tarifinde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanala olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.